Attention please. Turkish Airlines flight number T K two one five nine ready for departure. Passengers are requested to proceed to gate number three oh one A.
Günaydın beyefendiler, hanımefendiler ve sevgili çocuklar. Kaptan pilotunuz konuşuyor. Türk Hava Yolları T K iki bin yüz elli dokuz sefer sayılı Boeing yedi yüz seksen yedi Dreamliner tipi uçağımız birazdan Rize'ye gitmek üzere havalanacaktır. İyi uçuşlar dileriz. Yolculuğumuzu saat on dört otuzda Pazar ilçesindeki Rize Artvin Havalimanı'na iniş yaparak on beş derece sıcaklıktaki yağmurlu bir deniz manzarasında bitirmeyi planlıyoruz. Değerli yolcularımız, uçağımız yirmi beş bin fit yükseklikteki normal irtifa ve dokuz yüz kilometre hızla yol almaktadır. Birazdan Türkiye'nin deniz üzerine taş dolgu yapılarak inşa edilen ilk havalimanı olan Ordu Giresun Havalimanı'nı selamlayarak yolculuğumuza devam edeceğiz. Bazı türkülerde ters akması istenen Ordu'nun hırçın dereleri bile sizlerin Rize Artvin Havalimanı'na varmasına engel olamayacaktır. Müşteri yolunuz. Şimdi ise emektar Trabzon Havalimanı'nı aşıp Rize ili sınırlarına giriş yapacağız. Trabzon ekmeği alamadık diye üzülmeyin. Zira Rize çayını içmenin en güzel yanının meşhur Rize simidi yemek olduğunu siz değerli yolcularımıza hatırlatmak isteriz. Rize Artvin Havalimanı'na iniş yaparak bu güzel coğrafyaya her anlamda daha yakın olacağınızı belirtmek isteriz.
Çay elinden öteye gidelim yali yali, gidelim yali yali, gidelim yali.
Rize ve Artvin illerimizde bolca vaktiniz olursa Ayder Yaylası'ndaki çam ağaçları ile derin bir nefes almayı, Huser Bulut Denizi'nin eşsiz manzarasında yüzmeyi, Ağran Şelalesi'nde ıslanıp Kız Kalesi, Ciha Kalesi ve Zilkale'de geçmişe dalmayı, dört gözlü Kemer Köprü'den adım adım geçip Pokut Yaylası çiçeklerini koklayarak Artvin Karagöl'e varmayı içtenlikle tavsiye ederiz. Tüm yolcularımıza mutlu günler dileriz.